Fitne çıktığı zaman at binen insin, koşan yürüsün, yürüyen dursun, duran otursun. Bu anlatılmak istenen nedir? Evet, siz bir kötülüğü gördüğünüzde elinizle, o da mümkün değilse dilinizle, o da mümkün değilse kalben buğz ederekten önlemeye çalışın. Fitneyi başka türlü durduramazsınız. Öyle bir fitne olur, öyle bir fitne olur, artık böyle kendinizden ümidinizi kaybedersiniz. O zaman evden dışarı çıkmayın. Eyvallah. Hadis-i şerif. Fakat normalde bu hadis-i şerifler Müslümanları cihattan, kötülükleri durdurmaktan, kötülüklerle mücadele etmekten tembellik ettiren, geri döndüren hadis-i şerifler. Doğru yorumlanmıyor bunlar.